Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün P U B G Mobile oynuyoruz ve P U B G Mobile'de insanların içinden geçiyoruz.
Ve arkadaşlar bugün ben varım. Eğer benim olmamı istiyorsanız bunu hemencecik bir yorum yaparak belirtebilirsiniz.
Evet şimdi arkadaşlar şimdi çok güzel bir şekilde videomu e, like atıp kanalıma abone oluyorsunuz. Benim de gönlümü alıyorsunuz. Hadi yapın yapın hadi yapın.
Hadi biz atlayana kadar siz yapın. Atlayınca ölmüyoruz arkadaşlar. Tabi biri bize atlayan atladıktan sonra gidip keskin nişancı bulduktan sonra ondan sonra da sekiz x bulup da bize sıkana kadar siz de bence kanala abone olup like atabilirsiniz değil mi Ali?
Sen ne anlattın lan? sekiz x zaten dünyada bulunması en zor şey.
<laughs> Yo biz biz arkadaşımla oynarken var ya her girdiğimiz maçta buluyorduk. Bu arada şu tarafta araba var gördüm. Arkadaşlar şu an biz bizim yapacağımız şey sandıkları bulup Ali ben hemen şeyi e, şunu şunu hemen at, aklif
Ya benim çok iyi bir silahım var ha. İki tane Uzi. Dünyanın en iyi silahı.
bir tanesini bana versin mi?
Sen de bana bir tane silah.
Aha adam var. Var.
Bak döverim ben onu.
Nereye gidiyor?
Lan bana biri sıkıyor.
Ben aşağı rush atıyorum.
Ben de aşağı iniyorum.
Arkalıyım yoksa Allah değil. Aha.
Bana kim sıktı lan? Aşağı indim tık yok. Uy dur lan.
Oğlum biz Pochinki'ye geldik de. Sıkıntı.
Pochinki de bizi yerler bu arada.
Ne oğlum kim ki onlar? Burada koskoca Ali Said Pro var. Değil mi arkadaşlar? Pro mu değil mi siz belirleyin onu. Adam var.
Nerede? Bende de pompalı var. Lan lan lan.
Lan! Şurada.
Marked a location.
Dur.
Ben Thomas'la daldım.
Aldım.
Helal. Biz araba dağıtıyoruz lan.
Şimdi yardım, ilk yardım kiti falan.
Çok
Oy, adamda vektör varmış.
Ali e, benim benim baktığım tarafta bu arada adam var.
Hı. Kanka Thompson mı?
Aa adam var.
Ee, Uzi mi?
Thompson.
Tamam aldım.
Kanka şurada, şurada adam var. Şu evin arkasında. Ben rush geliyorum.
Hangi evin arka? Hangi evin arka?
Kanka arkamı koru. Aha. Bitir. Lan oğlum. Nereye kaçıyor? Oğlum gittikçe adamlardan daha iyi loot çıkıyor. Onun farkında mısın?
Yo.
Bana öyle oluyor.
Hı.
Vallahi.
Ee, bana hiç adamlardan ee, loot düşmediği için, hepsini sen sömürdüğün için.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah diyor ya.
Aha. Gel gel.
Oy dur lan. A K varmış. A K bizon varmış bir de. Al bizonu da.
Ali şurada.
Oy. Nerede olduğunu bilmiyorum ben. Ama
Adam, adam koşuyor, ben arkasından kovalıyorum.
oğlum ben niye çıkamıyorum lan?
Oğlum ben killeri ağlatıyorum lan.
Ee, bana sadece bir tane kill düşürebildi bizim adam.
Oh oh. Benim beş kilim oldu lan.
Bakın işte.
İşte arkadaşlar pro'yla. Arkadaşlar bu arada benim seviyem elmas dört.
Benimki platin dört. Sen elmas dört oldun mu?
Ee,
Gel Toros buldum.
geldi getir bana.
Dur. O M dört yüz on altı buldum.
Dur oğlum burada burada.
Bizon yürü git.
Ali burada daha da temizlenmesi gereken arkadaşlar var.
Çantamda yer yok ya. Heh sen git. Heh tamam. Oha! Benim çantada çok yer kaplayan şey var.
Ben burada ateş sesine doğru gidiyorum.
Bizonu mu alsam? Şimdi abi ben bizonu alacağım ya.
Dayı adamlar var. M dört çok iyi bu arada.
Bizonun kanka am kanka bizonda ama daha çok mermi var.
Bizon biraz güçsüz. Aha. Of E S adam tek yedi.
Oğlum ben sular seller gibi kill alıyorum lan. Herhalde kill rekorum, kill rekorumu burada yapacağım. Ali Sait Pro'ya, Ali Sait Pro'ya ve ekibine teşekkür ediyorum.
Ekip yok kanka.
Biz seninle bir ekibiz kardeşim. Sen nereye sıkıyorsun?
Ne bileyim. Hiç adam falan öldüremediğim için.
Gel gel şuraya. Ben ateş sesine doğru gidiyorum.
Ben motor buldum, onu alıp geliyorum.
Okey. Dikkat et.
Hem de üç kişilik motor.
Var ya P U B G'de insanların en nefret ettiği motoru.
Niye? Gel.
Ben bir tane baskı koydum.
Gelsene.
Dur oğlum.
Ya bir git.
Adam var.
Bana bırak azıcık da, bana bırak.
Hoppa tam molly atıyordu var ya. Oğlum harbiden tam molly atıyormuş, ben bomba sanıyorum. Hadi bakalım.
Lan. Bak bir tane silah şeyi gördüm. Oraya ben bir gideyim.
Arkadaşlar bu arada bizden yapmamızı istediğiniz görevler varsa
Arkadaşlar istiyorsanız sizi arkadaş olarak ekleriz. Adamı gördüm. Onu da bana sal lütfen.
konum işaretle.
Dur. Kaptım ben onu, kaptım.
Bir tane daha adam var.
Adam olacak.
Bak bir de Sibo basıyor önüne ya. Allah. Mini on dört. Bu arada S on iki K ile A K çok iyi bir ikili oldu lan. Harbi.
M dört yüz on altısı varmış iki tane. Mermisi de çoktur iki tane varsa.
Yok lan ben böyle devam ki.
Tamam. M
Beyler bir ateş edin de bir gelek ya. O zaman bir botanzi taklidi. Oha.
Senden çok iyi bot olur. Ya! Sen ne biçim birisin ya?
<laughs> Ben de böyle bir insanım kardeşim.
Azıcık da bana bırak.
Öbür adam nerede?
Ben de ona doğru.
Onu da alacağım.
Aldım.
Asistimi de yaptım.
Tamam. Dur. Sağlık kiti. Kit bas.
Ben şu adamı ben bir bitireyim. Lan bu adama ben niye öldüremiyorum?
Tamam, her şeyi yaptım.
Allah Allah. Oğlum biz buraya sandık bulacağız diye geldik. Kirli koluyla çıktık.
Üç kilim var sadece.
Ali.
Tüm killeri sömürdün ya.
Bana lan. Ha bot.
Bana bırak bari botu da. Bana bırak botu.
Ali bir baksana bir.
Ne oldu? Botu da bana bırak ya.
Aha adam var. İki tane adam var. Öbürünü de almak ki.
Dur oğlum, öbürünü bana bırak. Gördüm adamı, yaklaştım da.
Aha baygını bitireyim.
Aldım.
Dur asist yapayım. Allah.
<laughs> Asist yaptırmadım sana. <laughs>
Aha. Bir şey diyeceğim, biri sniper'la sıkıyor, dikkat.
Ne? Allah'ım mevzu billahi mineşşeytanirracim.
Aa. Sıkıntı büyük bu arada.
Abi ben o adama dört x dürbün versem o adam bana sıkmasa oluyor mu?
Adam var.
Ben bir binaya bir çöktüm var ya. Bir daha bırakmam bu binayı.
Nerede lan bu adam? Allah Allah.
Ya da bıraktım gidiyorum.
Sen bir geber kardeşim.
Dur.
Ama buraya bak. Bak.
Aldım. Yes baby.
Ali on dört kilim var.
Ne?
on dört.
Hayvan mısın?
Oha.
Hayvan.
Oğlum biz bu maçtan öyle bir rank kasacağız ki. Orada bir şey diyeceğim, biz birinci olursak kaç artı alırız lan?
Bilmiyorum ama alırız bayağı.
Harbi oğlum. Pochinki'nin içi var ya. Aha adam var. Adam var, adam var. Rushlıyorum.
Nerede lan adam?
Sen anlamazsın.
Ya aynen kanka aynen.
Aha. Sıkarak duruyor adam.
Yok olmadı. Uy! Ben şunu bitirmeye gidiyorum. Ali on beş kilo hazırlan.
Kill rekorunu kırdın herhalde.
Yüksek beceri. Hoppa. Dayı on yedi kill.
Ya internet sorunu.
Dayı niye aynı ama aynı internete bağlıyız. Oğlum on yedi kill. Ali yirmi kill yapar mıyız?
İnşallah yapamazsın.
Ben okuma lan. Oğlum bir şey diyeceğim, bende hiç top yok.
İnşallah dedim bile yok.
Bu adamdan hiçbir şey bulmamışım ya. Hocam daha adam yok mu ya? Adam gönderin hocam bize.
Hadi gel ya artık gidelim buradan.
Gitmeyeceğim.
Bir şey e, adamı görmüş gibi bir sıktım. Dur bana bırak. Ya asist yapacaktım.
on sekiz leş. yirmi leşe tamamlayacağım bunu inşallah.
İnşallah tamamlayamazsın.
Orada bana on iki kal lazım. Ali sen nasıl bir takım arkadaşısın ya? Senin gibi takım arkadaşınım ben.
Yapma ya. Yapmam abi.
Adamla A V M var. A V M aldım.
Bana ne? Ya A V M'li şimdi daha iyi perform.
Şaka.
Hı.
Herkeste de S K S var lan. Öyle bir şey diyeceğim burası. Oğlum buraya ne oldu? Aha. Bir tane daha kill. Ali iyi ki beni bu videoya davet etmişsin kardeşim.
Dur onu bana ver.
Dayı bana sor. Adam nerede?
Onu bana ver. Lan bana ver. Ya bana ver. Bana ver.
Niye?
Allah Allah. Beş kill aldım ya sadece. Beş beş.
Benim de on dokuz kilim var. Oha bak hele. Oha.
Onu bana ver ya.
Abi ben yirmi kilo tamam.
Ben de bir tane on kill alayım.
Tamam lan. Kafamı vurdum.
Onu da bana ver be.
Hadi lan bir adam daha gelsin.
Ben gidiyorum bu arada. Burada çok şey alan geliyor buraya.
Aynen. Ben senin motorla almaya gidiyorum. Ali burası mezarlığa döndü ha.
Adam gördüm lan.
Harbi mi? Geliyorum. Uçuyorum oraya.
Yok görmemişim herhalde.
Ha o zaman ben şunu.
Evet varmış herhalde.
<laughs> Ali. Bekleme bak beni.
<laughs>
Aha adamlar.
Ya onu da bana sal be.
<laughs> Şaka şaka. Gel Ali.
Dur. Şurada var mı ona bir bakayım.
Alan bu arada dibimizde hadi. Oğlum sen ne biçim araba aldın ya.
Yanıma gel. Senin yüzünden alana girdim. Böyle bir takım arkadaşı olur mu ya?
Olur on dokuz destek takım arkadaşı.
Aynen bir tane on dokuz kill almışsın, bunda övünüyorsun.
Evet. Çok mu?
Ben de iki yüz elli dört metreden adam vurdum ama videoda değildim.
Ben de üç yüz seksen dokuz metreden adam vurdum.
Aynen üç yüz seksen dokuzdu, en son üç yüz otuz dokuzdu o.
üç yüz seksen dokuzdu. Abartma.
üç yüz otuzdu.
Ama senden daha fazla vurmuşum işte. Şu normal motora geçelim Allah rızası için.
Hayır.
Peki.
Adam.
Aha araba var. Gel senin sevdiğin araba. Koş. Dayı koş.
Tamam. Oy. Lan! Beni alanın içine sokma ha. Yoksa kara kedi olurum.
E arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Pek konuşamadım. Ali on yedi kişi, on beş kişi kaldı.
Onu bana ver. Ya onu da bana ver.
yirmi beş. Bu, bu saatten sonra sana.
Ya bırak ya. Bir tane kili de bana ver.
Ya verdim ya.
Aynen verdin verdin. Verdin aynen.
Tam bu saatten sonra sana salacağım. Lan. Tekerini patlatırım valla. Tamam git. Arkadaşlar bakalım ölecek mi? Ali bu arada senin canın çok az ha.
Evet.
Gel kit vereyim.
Bende var. Senin kite mi kaldın?
Bas o zaman.
Allah Allah. Bir tanesini bana versen olmuyor değil mi?
Hangi? Kiti mi?
Kil.
Vereyim.
Aynen. Çok verdin.
Ah be.
Ben şu silahların mermisini alayım. Dayı ne yapıyorsun?
Benim ehliyet yok ya.
<laughs> Benim var mı? Arkadaşlar yaşımı merak etmeyin. Çünkü canım çekti. Aha sandık sandık dur dur.
Onu bana ver lan.
Al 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 abi. Bundan sonra tam full sandıklar sende.
Her şeyi bundan sonra bana ver.
Bir dakika ben şeyi açtım.
Şu yo, çok şey.
Aa kanka şurada da var. Gel gel. Şuraya gel şuraya gel. Gel.
Dur.
Şura var. Gel kanka. Bir de onun ilerisinde var. Gel. Gel Ali Baba. Şurada.
Marked a location.
Aha adamlar, adamlar var burada. Öbürü de şurada. Onu da işaretliyorum.
Nerede lan adam?
Yok, ateş sesi geldi. Bu saatten sonra takım oyunu oynuyoruz. Kill alma peşinde değil yani. Bu arada aldığımız killerin yarısı bottu.
Ya senin sayende önceki videodan daha az kill aldım. Erangel'da bile. Önceki maç Livik'ti.
Ali gel.
Dur.
Hmm. Heh burada.
M dört yüz on altı mermi.
Marked a location.
Yok mu?
Gel gel.
Yok.
Ali gelsene.
Yok.
Niye? Kutu var kutu. Yani sandık.
Al. Al al. Onu sen al.
Dayı hayır. Zaten loot'u paylaşacağız sen istersen.
Yok. Sen alsana.
Abi hem hepsini... Aa alan geliyor, ben hemen alıyorum. Sende kaç tane şey var bu arada?
Ne?
E, o toplardan.
İki.
Ben de. Arabayı bırakmasaydık ya. İyi olur. Ali silahını bırakıp koş. Aa dur lan ben şey... Şu süper güç özelliğini... Aa tamam. Süper güç açabilirim. Ali süper gücünü aç.
Hayır.
Hayır oğlum hızlı gitmek için. Açtı şimdi de.
Benim canım çok az.
Sana dedim cam bas diye. Gel şuraya da cam bas.
Bastım bastım. Sanki basmadım.
Neyse en azından Allah şunu bilmiyorum. Abi bu el ölmeyin. Ali çabuk cam bas. Çabuk çabuk çabuk. Karaya çabuk çık. Hadi. Hadi bas baba. Ali bas. Ay, Aha ben bastım abi. Seni burada bırakmayacağım. Bastın mı canını?
Basıyorum.
Gel kit vereyim direkt. Al. Al al.
Neredesin?
Gel gel. Al al al.
Neredesin? Lan gelmiyor.
Bir dakika.
Dur.
Al. Al al al. Hemen bas bas bas. Bas Ali.
Lan. Lan bende sağlık çantası varmış.
Ay o çok uzun sürüyor. Hayır hayır. Kiti kullan.
Koş.
Alan bir yandan gidiyor. Kiti kullandın mı?
Hı hı.
Tamam. Bu maçı salmak yok oğlum. Hemen ben şey...
Ben salabilirim istersem.
Ali şey vereyim sana, özel güç doldurucu.
O ne lan?
Yani hani enerji, enerji gücünü dolduruyor. Tamam sıkıntı yok. Sen gene bir can bassan sana bir tane daha kit vereyim mi?
Bende sağlık çantası var ya.
Sanki adam mı var mı? Buggy var bu arada burada. Ona istersen bineriz. Ali bir alana baksana.
Hı.
Ve sadece yedi kişi kalmış. Ali kit vereyim.
Tamam.
Sargı bezi vereyim mi?
Arkadaşlar videoya like atın. Biz videoda mıydık lan? Unuttum.
Oyuna dalmaktan, kill çalmaktan.
Aynen kanka.
Gel Ali, sen sür istersen. Ali ne yapıyorsun?
Sana ihanet ediyorum.
Ya ben gidiyorum ya.
Tamam kanka. Ben binerim arabaya.
Lan. Aa adam onu al.
Bana bırak.
Tamam al. Al. Dikkat et.
Ya ben şeyi kullanıyordum değil mi ya?
Tamam tamam sıkıntı yok. Ali dur. Sıkıntı yok.
Yemin ederim böyle bir şans olur mu ya?
Tamam gel. Hemen geldim. Lan lan.
Ya.
Ay canım azdı ya. Neyse buna da şükür. <laughs> Kaç? Oha doksan, kırk altı artı. Ben otuz dört.